Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu kafa yapısı. Arkadaşlar bunun İngilizcesi mindset, yani Türkçe'ye zihniyet ya da kafa yapısı diye geçiyor. O kadar önemli ki arkadaşlar. Çocukluktan beri kafa yapınız neyse şu anki yaşantınız o kafa yapısının sonucu arkadaşlar. Eğer doğru kafa yapısında değilseniz mutsuz, umutsuz, başarısız, huzursuz ve gelecekten de hiçbir beklentisi olmayan şekilde ilerliyorsunuz. Eğer doğru kafa yapısındaysanız arkadaşlar, bunun bir süreç olduğu bilinciyle, gelişim alanı olduğu bilinciyle daha mutlu, daha huzurlu, daha iyi, daha keyifli bir şekilde yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Kafa yapısı arkadaşlar ilk kez Stanford psikolojisi profesörü Carol Dweck tarafından arkadaşlar, insanların kendi yeteneklerine bakış açılarıyla çalışma ve öğrenme şekillerini belirleyen iki farklı zihniyet olduğunu belirlemesiyle başladı. İki farklı zihniyetimiz var arkadaşlar. Kafa yapımız var. Sabit kafa yapısı, gelişim kafa yapısı. İşte arkadaşlar bu kafa yapımız ya da zihniyetimiz ne istediğimizi ya da istediklerimizi başarıp başaramayacağımızı etkiliyor arkadaşlar. Yaptığı çalışma sonucunda bazı kişilerin başarısızlığı zayıflık olarak gördüğü, başarısız olduklarında stres hissettiklerini ve bunun sonucu olarak da hemen o faaliyetlerden kaçınma eğiliminde olduklarını görüyor. Başkaları ise arkadaşlar başarısızlığı bir öğrenme fırsatı olarak görüyor ve bunun eğitim sürecinin bir parçası olarak algıladığını ve gelecekteki başarılar için kendini hazırladığını görüyor. İşte arkadaşlar ilk kısma sabit kafa yapısı, ikinci kısma gelişim kafa yapısı olarak tanımlıyor. Bakın şu cümlelerimi kullanıyorsunuz. Ben yapamam ki. Ben hep şanssızım. Ben çalışsam da ne değişecek ki? Abi bu iş hiç torpilli işi. Sadece onlar giriyor. Ben mümkün değil hiç yapamam. Ya da bunun yerine arkadaşlar henüz, henüz, henüz onu yapacak seviyede değilim. Öğreneceğim, yapacağım. Henüz etkili sunum yapamıyorum. Henüz satış yapamıyorum. Henüz bir iş ortağı bulamadım. Henüz bütçeyi iyi dengeleyemedim. Henüz yeni teknolojiyi iyi ayarlamadım. Henüz İngilizcem yok. Bakın henüz. Bu yapılabilir ve benim için de mümkün. İşte bu da gelişim kafa yapısı. Bakın çocuğunuza benim çocuğum çok akıllı, benim çocuğum çok zeki diyerek çocuğunuzu farkında olmadan sabit kafa yapısına sürüklüyor olabilirsiniz. Çünkü çocuğunuz çalışmak, süreç yerine ancak zeka ve akılla bir şeyleri başardığında mutlu olacak. Başaramadığında da ya size yalan söyleyecek ya da ondan kaçmaya başlayacak. O yüzden arkadaşlar kafa yapısını neye benzetiyorum biliyor musunuz? Hep insanlara şunu söylüyorum. Bizler kendimizi inşa ediyoruz. Bir inşaat gibi düşünün. Sürekli en iyi versiyonumuza. Gecekondu muyuz? Güzel bir daire miyiz? Gökdelen miyiz? Triplex villa mıyız bahçeli? Sürekli inşaat. Kendi en iyi halimize gelmeye çalışıyoruz. Kafa yapısında bir inşaata benzetin. Eğer inşaatın o dibini çok iyi kazmazsanız, O en temeli sağlam atmazsanız, sağlam kolon çakmazsanız istediğiniz kadar üzerine cafcaflı, cilalı katlar çıkın. O bina eninde sonunda çökecek. Birçok insanı duyuyorum. O eğitim alıyor, bu eğitim alıyor, şuna gidiyor, buna gidiyor, onu yapıyor. Bir türlü olmuyor. Niye? Çünkü temelde kafa yapısı onu başarılı olmaya sürükleyecek bir şekilde değil. Zihniyeti buna uygun değil. Önce kafa yapısını halledeceksiniz, sonra üzerine inşaatı çıkacaksınız arkadaşlar. İşte kafa yapısı bu kadar hayati bir konu. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, sabit kafa yapısında mı, gelişen kafa yapısında mı olduğunuzu fark ettiğiniz muhteşem bir gün diliyorum.